Ben Sofia Chavez, Meksikalıyım, 43 yaşındayım. Meksika'da mimarlık ve yabancı diller okudum. Ama çocukken hatırlıyorum sanat ben çok sevdim. De resim kursuna gitti, sonra bizim devlet üniversite, Universidad Nacional de Mexico, Sanat Fakültesinde kağıt mühendisi okudum. Böyle başladım. Sanat, evet, çok seviyorum. Sanat için başka ülke geziyorum. Kanada'da resim öğrendim. Contemporary sanat öğrendim. Birazcık bir küçük kısa workshop aldım. Sonra İtalya'da aynı resim ama klasik resim. Adı ne? Yağlı boya ile. Singapur'da kaligrafi başladım. Sonra Türkiye'de mesela Ebru, tezhip, seramik, geometrik desen, kaligrafi, konservasyonu, ciltleme. Evet. Bence benim 10 numara sanatı ciltleme. Çünkü ciltleme içinde her şey var. Tezhip, ebru falan. Ama Dolmabahçe buldum. Orada ciltleme ders vardı. Gittim, sordum, hoca ben kabul etti. Çünkü zaten ders doldu. Ama kabul etti, tamam biz öğrenebiliriz. Böyle her hafta bir kere Dolmabahçe'de geleneksel ciltle öğreniyorum. Ahmet Kurnaz Hoca ile. Evet. Ama çok seviyorum. Bence çok şanslıyım. Çünkü kimse Dolmabahçe'de bir sanat öğrenmez, değil mi? Zor bence. Ama çok şanslı.
Ay, İstanbul nasıl? Aşk gibi. Bazen İstanbul nefret ediyorum. Ama her zaman benim ülkemde o başka ülkene giderken İstanbul'u özlüyorum. İnsanlar, her yer İstanbul'da kültür var, tarih var, yemeği güzel. Sokakta bol bol kediler var. Kedileri özlüyorum. Evet, ama İstanbul aşk oldu.
Biz Sofia ile bir eğitimde tanıştık. Birlikte geometri üzerine eğitim aldık 2018 yılında. O günden itibaren hem birlikte çalışıyoruz, hem birlikte çalışmalar yapıyoruz, hem de arkadaşlık yapıyoruz Sofia ile. Hem seramik hem çini alanında çalışıyoruz. Sofia cilt kapağı yapıyor, seramikten cilt kapağı yapıyor. Üzerine de geleneksel çini motifini kazıyarak rölyef yapacak. Daha sonra belki boş kısımları desenleyeceğiz. Yine geleneksel desenlerimizden motifler uygulayacağız Sofia ile.
İspanyolca konuşuyorum, İngilizce, Fransızca, İtalyanca, biraz Japonca. Japonca iki sertifikat aldım ama uzun zaman kullanmıyorum. Biraz unuttum. Şimdi Türkçe öğreniyorum. Benim en zor dil gerçekten Türkçe. <laughs> Çok zor bir dil. Her şey ters oluyor. Zaten bol bol ekle var. O yüzden zor. Zor oldu gerçekten. Ama seviyorum. Müzik gibi. Telaffuz müzik gibi. Avrupa, her ülkenin kadınlar hayat her zaman zor olacak. Ben burada benim hayat zor oldu. Ben kadın, bekarım. Çok nasıl problem yaşadım Türkiye'de. Ama sadece Türkiye'de değil, her yer. Ama benim hayal o kadar güçlü, hiç vazgeçmedim. So, bence bütün kadınlar bunu devam etmek gerekiyor. Asla vazgeçme.